Üç ayet. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Şöyle de gelebilirdi. Kul e'udhu bi rabbin nas, kul e'udhu bi melikin nas, kul e'udhu bi ilahin nas şeklinde de gelebilirdi ama gelmedi. Ne demek? Anlama ne katar bu? Bu atfı beyandır. Acelem var katar da daha öte bir şeyi katar. Arama hiçbir şeyi sokmuyorum. Yani edevatı sokmuyorum, edat sokmuyorum. Vav bile girmemiş. Onun için bu üç ayet birbirine lam elifle bağlanır. Bu üç ayet bir ayet gibi okunur. Onun içindir ki birbirinin arkasına, birbirinin yerine okuyabilirsiniz. Yani insanlığın Rabbi, insanlığın melikidir. Meliki değilse Rabbi de değildir. Rabbi değilse meliki de değildir. İnsanlığın Rabbi ilahıdır. İlahı değilse Rabbi de değildir. İlahı değilse meliki de değildir. Bu üç şeyden ne, hangi kaç kombine, kombinezon çıkar? Anagram yöntemiyle bu üçünden altı tane kombinezon çıkar. Dolayısıyla bunları değiştirebilirsiniz. Onun için Rab olan melik olmak durumundadır, ilah olmak durumundadır. Birine ilah diyorsanız ama Rablığına dair kuşkunuz varsa, var mı? Olur mu? Hem de nasıl? Sıkıntı da burada, bu surenin sırrı da burada zaten. Allah'a ilah diyorlardı ama Rab diyemiyorlardı. Onun için ilk inen otuz surede Rab ismi seksen kez, Allah ismi yirmi kez geçer. Sadece. Sizce tesadüf mü? Kur'an'ın tamamında Allah ismi iki bin yedi yüz, Rab dokuz yüz küsür. Ama buna rağmen ilk inen otuz surede Rab ismi Allah isminin dört katıdır. Çünkü sorun var. Çünkü mesele var orada. Allah'ın rububiyetini kabullenmede mesele var. Göklerin ilahı olduğuna şeyleri yok, itirazları yok. Ve huve fis-semâi ilahun ve fil ardı ilah. Mesele burada. Siz müşriklerin Rahman deyince niye efendim böyle bir şekil olduklarını zannediyorsunuz? Yahu Allah'ın sonsuz rahmet sahibi oluşundan insan niye gocunur? Sonsuz rahmet sahibi olunca insanın hayatına müdahale edecek de ondan.
İnsanoğlu ne nankör. Ya eyyuhel insan. Ma garrabeke bi rabbikel kerim ellezî halakak fesevvâk feadelek. Ey insanoğlu, bu kadar cömert olan Rabbine karşı bu gururun ne? Bu gururun ne? Ki o seni yarattı, seni tesviye etti, ya sana yaratılış ma hulika lehini yükledi. Fesevvâk budur. Ma hulika leh, yaratılış amacını yükledi. Feadelek, seni duygu düşünce, beden ruh dengesine kavuşturdu. Muhteşem bir denge verdi sana. Dolayısıyla sıkıntı vardı. Onun için eğer Rabbin ilah olduğunu kabul ediyor da Rab olduğunu kabul etmiyorsa ilah olduğunu da kabul etmiyor. İşte atfı beyan budur. Bu manayı verir. Bu neyi ifade eder? Nihilizmi red. Bu çağın, bu çağın korkunç bir hastalığı. Nihilizm. Yani hiççilik. Hayatı anlamsızlaştırmak. Hedonizmi red. Zevkperestlik. İnsan bir şeyi üç şey için yapar. Ya hayır için, ya yarar için, ya haz için. Bu çağ haz için yapıyor, haz. Ama hayır için yapsaydı yarar ve haz da içinde olacaktı. Sadece haz için yapınca hazzın hayrını yok etti modern çağ. Onun için burada özellikle nihilizmi red var. İnsan her şeyin ölçüsüdür diyen hümanizmi de red var burada. İnsan her şeyin ölçüsü nasıl olur? Kim? Altı buçuk milyardan kim? Sen mi ben mi? Kim her şeyin ölçüsü? Altı buçuk milyar ölçünün olduğu bir yerde ölçüden söz edilebilir mi? Sınırdan söz edilebilir mi? Çizgiden söz edilebilir mi? O zaman bir sınır yoksa hiç sınır yok. İşte bu ayetler onları da reddediyor. Min şerril vesvasil hannas. Dördüncü ayet. Şimdi geldi. Neden Allah'a sığınırız? Sinsi ve sinik vesvesecinin şerrinden. Vesvas. Dikkat buyurun. Nedir bu? Mübalağa ile ismi fail. Lütfen. Anladığınız dilden de konuşuyorum. Büyük özne, aşırı özne, vesvas. Allah Allah. Vesveseci. Aslında vesvas el-hannas. Açıklama yapayım. Hannas hem lazım hem müteaddidir.
Üzerince yürüyünce sindirilen manasında müteaddi, kaçınca yani korkunca, onu bir şey zannedince, onu öznelik yükleyince seni sindiren manasında. Ne ilginç, ne muhteşem bir yerleştirme, etimoloji, kelime, sarf bu manada. Üzerine yürürsen siner. Eğer korkarsan seni sindirir. Hem lazım hem müteaddi. Vesvasil hannas. Vesvas ismi mastardır. Her türü demektir. Bilinen bilinmeyen, hayal gerçek, bilinçaltı bilinçüstü, duyular ve güdüler hepsi bunun içine girer. Akli ve vehmi, hayali ve hevai ne üretiyorsak onun içine girer. Onun için sadece cinlerden gelmesi gerekmez. Burada asıl olan size yanıltanın, vesvese verenin ne ile vesvese verdiği değil, sizin bu vesvese karşısında nasıl durduğunuz. Bakın altını çiziyorum. Lütfen bu çağın genel hastalığıdır vesvese. Ve bizim şu kuruntularımız, fobilerimiz, şunlarımız, bunlarımız var ya, hepsinin bizdeki adı aslında vesveseydi. Adını şimdi nevroz koydular. Melankoli koydular. Efendim daha cici cici adlar koyuyorlar. Cici ad olunca hastalık olmaktan çıkıyor mu? Yani adı cici olunca. Ne koyarsanız koyun, Kur'an ona vesvese diyor. Peki vesvesenin insan üzerindeki etkisi nedir? Zaten Kur'an'da her yerde, benzer yerlerde geçtiği zaman vesvesenin kaynağından nasıl çıktığı değil, hedefinin vesveseye nasıl bir duruş aldığı esastır. Burada ismi fail geldi, hem de mübalağa ile. Siz vesvesecinin karşısında eğer nesne olursanız, vesveseci sizin karşınızda özne olur. Ne diyor burada? Şeytanı özne eden sizsiniz. Şeytan asla özne değildir. Leyse leke aleyhim sultan. Senin kullarım üzerinde hiçbir gücün yoktur. Peki güç sergiliyorsa nedir? Bu şudur. Siz iradenizden transfer edersiniz. Sizin transfer ettiğiniz iradeyi size karşı kullanır. Tüm cin işi, şeytan işi, iki ayaklı şeytan işi hepsi budur.
Siz iradenizden verirsiniz, bumerang gibi verdiğiniz iradeyi size karşı kullanır. Ve hiçbir şey diyemezsiniz. Mazeret onun için yoktur işte. Çünkü şeytana cesareti siz verdiniz. Siz onu özneleştirdiniz. O aslında nesneydi. Bir üstüne yürüyün de bakın özne oluyor mu? Siz özne olun ki şeytan nesne olsun. Siz nesne olursanız şeytan özneniz olur. İşte vesvas-ı hannas budur burada. Şeytan ne zaman öteki kişilik olur? Tam burada Zuhruf suresinin otuz altıncı